Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Twitter hesabından paylaştığı mesajda "Milletimizin hizmetinde mesaimiz devam ediyor" ifadelerine yer vermişti. İlgili bakanlarla görüntülü görüşme yapan Erdoğan, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un okulların tatilinin uzatılması yönünde talimatınız var mı sorusuna ise bu konuda Bilim Kurulu'nun tavsiyelerini dikkate alacağız yanıtını verdi.
Katılıyorsunuz. Bu esnek çalışma modeli.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Twitter hesabı üzerinden bir video paylaştı.
Yüzde seksenlik bir düşüş söz konusu. Yaklaşık on beş büyük şehirde.
Masa başında notlar aldığı ve ilgili bakanlarla bilgi alışverişi yaptığı görülen Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajında milletimizin hizmetinde mesaimiz devam ediyor. Tüm kurum ve kuruluşlarımızın çalışmalarını yakından takip ediyor, adımlarımızı eşgüdüm içerisinde atmayı sürdürüyoruz ifadelerine yer verdi. Erdoğan ayrıca okulların uzatılıp uzatılmaması konusunda da açıklamalar yaptı.
Tatil olacak mı olmayacak mı konusunda müsaadeniz olursa biz bilim kuruluyla da bir görüşüp bu tatili uzatmak isteriz ama sizin talimatınız ne olur?
Yani doğrusu bilim kuruluyla da bir görüşüp, yani ben e, gönlüm bilim kurulunun bu noktadaki tavsiyesini çok önemsiyorum. Yani uzatılabilir de uzatılmayabilir de ama bilim kurulu eğer uzatılmasında fayda var diyorsa ona uyalım.
Tamam efendim.
Ama bir hafta yeter diyorsa ona uyalım. Çünkü işin ehli onlar.
Anladım efendim.
Dolayısıyla onların tavsiyeleri istikametinde gitmekte fayda var.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'la uzaktan eğitime ilişkin çalışmaları değerlendiren Erdoğan, İnşallah bu çalışma yöntemiyle geleceğe yönelik çok farklı bir sistemi de oluşturmuş oluyoruz dedi.